Herkese merhaba. Bu videomda sizlere birkaç Kore dizisi önereceğim. Şu karantina günlerinde Kore severlerin çok işine yarayacağını düşünüyorum. Videoya geçmeden önce daha fazlası için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsanız başlıyorum. Pinokyo, muhabir olma yolunda iki farklı televizyon şirketinde çalışmaya başlayan Choi Dal-po ve Choi Eun-ha arasında geçenleri konu almaktadır. Choi Eun-ha Pinokyo hastalığı sebebiyle yalan söyleyemez, bu yüzden de dürüst habercilik yapmak ister. Choi Dal-po ise ailesinin intikamını almak için muhabir olmak istemektedir. İkisi arasında geçen olaylar ve aşkı izlerken bir yandan da habercilik alanında geçen olayları anlatıyor bu mükemmel dizi. Hotel del Luna. Tanrı tarafından cezalandırıldığı için hayaletleri konuk eden bir otele hapsedilen Yang Menbol'un insan olan Kpo Chan-sung ile aşkını anlatıyor bu dizi. Açıkçası ben diziyi sevdim, gerek oyuncuların uyumu gerek rejinin o büyülü dünyayı yansıtmadaki başarısı insanın kalbini çalıyor. Dizi bittiğinde bir hafta dizinin etkisinden çıkamamıştım. Doctors. Dizi, birçok zorluğun üstesinden gelerek doktor olmayı başaran Hye Jang'un etrafında dönmektedir. Bu dizi Kalp Atışı'nın Kore versiyonu ve ben ikisini de izledim, benim için Kore versiyonu bir başkaydı. Doctor Stranger. Doktorlardan söz etmişken Doctor Stranger'ı unutmak olmaz. Dizinin konusu çocukken, Park Hoon ve onun babası Kuzey Kore tarafından kaçırılır. Kuzey Kore'de Park Hoon, zaten bir doktor olan babası tarafından bir doktor olmak için eğitilir. Park Hoon göğüs cerrahı bir deha olur ve daha sonra Güney Kore'ye kaçar. Park Hoon Güney Kore'nin en iyi hastanesi olan Dongbu Üniversitesi Hastanesi'nde bir doktor olarak çalışmaya başlar, ama o kendini tam bir yabancı gibi hisseder. O, Kuzey Kore'den sevdiği kadını getirmek için para kazanmak için her şeyi yapmaya hazırdır. Bu dizi de süper. Cheese in the Trap. Kore dizileri arasında oldukça beğenilen bir yapım olan Cheese in the Trap, üniversite öğrencisi Hon Seol ile Jung Yu arasında yaşanan komik ve aşk dolu hikayeyi anlatmaktadır. Hon Seol üniversitenin sıradan bir öğrencisiyken, Yan Yu ise okulun en popüler öğrencisidir. Dizinin sonu beni biraz üzdü ama genel olarak güzeldi.
Abyss. Dizi gizemli bir küre tarafından hayata döndürülen insanları anlatıyor. Başrollerin ikisi de bir kere ölüyor ama küre sayesinde hayata dönüyorlar. Aslında bu dizi ortalarında biraz sıktı ama genel olarak güzeldi. Witch's Love. Dizi, başkalarının işlerine burnunu sokan ve bir cadı olan Kang Jae-hoon etrafında dönmektedir. Bu dizinin nasıl bittiğini anlayamamıştım, sonu da çok güzeldi, bence kesinlikle izlemelisiniz. Dizi önerilerim bu kadardı. Videomu sevdiysen abone olup beğenir misin? Bu benim ilk videom ve çok uğraştım. Rica etsem, ileride nasıl videolar gelmesini istediğini ve diziler hakkında düşüncelerini yorumlarda belirtebilir misin? Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum, kırmızı kalp.